Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. La conjugaison des 100 verbes les plus utilisés en français. Fransızcada en sık kullanılan 100 fiilin çekimleri. Daha önce bir videoda Fransızcada en sık kullanılan, karşınıza en çok çıkacak fiillerin listesini yapmıştık. Fiillerin anlamlarına, aldıkları edatlara ve fiillerin mantıklarına bakmıştık. Şimdi o listedeki fiillerin tek tek sırayla yine karşınıza en çok çıkacak zamanlarda çekimlerini çalışıyoruz. 34. videoda rendre fiilini, yani geri vermek fiilini çalışıyoruz. Fiilin göreceğiniz ilk anlamı birinin bir şeyini götürüp geri vermek ama etmek, kılmak anlamında da kullanılıyor. Mesela bir tane örnek cümle yazalım. Faire du sport me rend heureux. Yani spor yapmak, spor yapmak beni mutlu ediyor cümlesinde olduğu gibi. Peki fiili hangi zamanlarda çekeceğiz? Önce présent'da, sonra passé composé, imparfait, plus que parfait, futur simple, impératif présent, subjonctif présent ve conditionnel présent'da çekeceğiz. Buradaki zamanların ve kiplerin karşılıklarını da size bir sonraki sayfada anlatacağım. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes. Fiillerin çekimleri ve telaffuzları. Conjugaison fiil çekimi demek. Prononciation telaffuz, söyleyiş demek. Rendre fiilini çalışıyoruz diye söylemiştim. Yani geri vermek. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem de geniş zamanı veriyor. Présent karşınıza le présent de l'indicatif diye de çıkar. Bu konuyu bir videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. Passé composé dili geçmiş zaman. Dili geçmiş zamanı da bir videoda detaylı bir şekilde anlattım. Imparfait geçmişte süren zaman. Bu konu karşınıza şimdiki zamanın hikayesi başlığıyla da çıkabilir. Ben geçmişte süren zaman demeyi daha doğru buluyorum ve bu konuyu da anlattım. Plus que parfait mişli geçmiş zaman demek. Futur simple basit düz gelecek zaman. Impératif présent emir kipi, subjonctif présent dilek istek kipi ve son olarak conditionnel présent koşul şart kipi.
Kipler zaman değil ama gördüğünüz gibi video serisinde ben présent çekimlerine yer verdim. Bu kiplerin geçmiş zaman çekimleri de var. Buradaki zamanları anlattığım videoları izleyerek çalışabilirsiniz. Fiilin présent çekimiyle başlayalım. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor. Je rends, tu rends, il rend, elle rend, nous rendons, vous rendez, ils rendent, elles rendent. Şimdi tekrar okuyalım, hem de ses nerede bitiyor onu işaretleyelim. Je rends, tu rends, il rend, elle rend, nous rendons, vous rendez, ils rendent, elles rendent. Türkçe'ye verdiği karşılığı je şahıs zamiri üzerinden yazalım. Je rends, ben geri veriyorum. Ya da geniş zaman gibi düşünürsek geri veririm karşılığını Türkçe'ye verir. Hemen yanında passé composé dili geçmiş zaman çekimi var. J'ai rendu, tu as rendu, il a rendu, elle a rendu, nous avons rendu, vous avez rendu, ils ont rendu, elles ont rendu. Hemen bir defa daha okuyalım. J'ai rendu, tu as rendu, il a rendu, elle a rendu, nous avons rendu. Bakın nous avons derken liaison var. Vous avez rendu, burada liaison var. Ils ont rendu, burada liaison var. Elles ont rendu, burada liaison var. Önce bir yazalım şuraya la liaison diye. Liaison ulama demek, yani iki sesin birleştirilmesi. Ayrıca rendre fiilini passé composé'de çekerken bakın şuraya alalım. Avoir'ın présent çekiminden yardım alıyoruz. Hemen yanındaki rendu ise fiilin participe passé'si. Le participe passé. Fiillerin participe passé'lerini ezberlememiz gerekiyor. Hem passé composé hem de plus que parfait konularını anlattığım videolarda fiillerin participe passé'leri tabloları var. Türkçe'ye verdiği karşılığı yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. J'ai rendu, ben geri verdim olur. Onun hemen yanında imparfait çekimi var. Yani geçmişte süren zaman. Je rendais, tu rendais, il rendait, elle rendait, nous rendions, vous rendiez, ils rendaient, elles rendaient. Hemen tekrar okuyalım, hem de ses nerede bitiyor bakalım. Je rendais, tu rendais, il rendait, elle rendait, nous rendions, vous rendiez, ils rendaient, elles rendaient. Türkçe'ye verdiği karşılık. Je rendais, ben geri veriyordum.
Ya da geçmişteki tekrarı anlatıyorsa ben geri verirdim diyebiliriz. Imparfait geçmişte süren zaman ama geçmişteki tekrarı nasıl veriyor? Şurayı geçmişte bir süreç olarak düşünelim. Mesela 1990-95 yılları arasında biz İzmir'de oturuyorduk. Imparfait geçmişte süren zaman. O yıllarda arkadaşlarımla spora gidiyordum. Şimdi tekrar eden bir olay var. Burada spora gidiyordum. Şurada gittim, bir sonraki hafta, bir sonraki ay, bir sonraki ay, bir sonraki ay. Geçmişte süren olayların birleşerek bir süreci oluşturduğunu ve bu sebepten dolayı da imparfait gerektirdiğini düşünelim. O şekilde aklınızda tutun. Sonrasında plus que parfait var, yani mişli geçmiş zaman var. J'avais rendu, tu avais rendu, il avait rendu, elle avait rendu, nous avions rendu, vous aviez rendu, ils avaient rendu, elles avaient rendu. Hemen tekrar okuyalım. J'avais rendu, tu avais rendu, il avait rendu, elle avait rendu, nous avions rendu. Bakın burada yine liaison var. Vous aviez rendu, burada liaison var. Ils avaient rendu, burada liaison var. Elles avaient rendu, burada liaison var. Şuraya yine liaison diye yazalım. Liaison ulama demek. Ve bakın plus que parfait'i oluştururken yine avoir fiilinden yardım aldık. Şuraya çekelim. Avoir, ama bu sefer avoir'ın imparfait çekimini kullandık. Yani geçmişte süren zaman çekimini. Ve yanında yine fiilin participe passé'si var. Le participe passé. Fiilin çekimi Türkçe'ye nasıl bir karşılık verir? Yine je şahıs zamiri üzerinden yazalım. J'avais rendu, ben geri vermiştim. Geldik fiilimizin futur simple, basit, düz, gelecek zaman çekimine. Je rendrai, tu rendras, il rendra, elle rendra, nous rendrons, vous rendrez, ils rendront, elles rendront. Hemen bir defa daha okuyalım. Je rendrai, tu rendras, il rendra, elle rendra, nous rendrons, vous rendrez, ils rendront, elles rendront. Türkçe'ye verdiği karşılık je rendrai, ben geri vereceğim. Sonrasında fiilin imperatif présent çekimi var. Yani emir kipinin présent çekimi. Rends, rendons, rendez. Rend dersek Türkçe'ye geri ver. Rendons dersek geri verelim.
Rendre dersek geri, verin karşılığını verir. Hemen şunu ekleyelim. Öncelikle emir kipini sadece tu yani sen, nous yani biz ve vous yani siz şahıs zamirlerine göre çekebiliriz. O geri versin desek, bir emir cümlesi olmaz, istek dilek kipiyle oluşturulmuş bir cümle olur. Ayrıca emir kipiyle cümle oluştururken şahıs zamiri koyamayız. Mesela tu rends dersek sen geri veriyorsun olur. Yani présent'da çekilmiş deklaratif açıklama yapan bir cümle olur. Emir cümlesi olmaz. Onun hemen yanında subjonctif présent var. Yani istek dilek kipinin présent çekimi. Öncelikle subjonctif çekimlerinde que olduğunu unutmayın. Sonrasında bakın şahıs zamirleri de var. Üstelik subjonctifle bütün şahıs zamirlerine yönelik cümle oluşturabiliriz. Que je rende, que tu rendes, qu'il rende, qu'elle rende, que nous rendions, que vous rendiez, qu'il rende, qu'elle rende diye okuyoruz. Bir defa daha okuyalım. Ses nerede bitiyor bakalım. Que je rende, que tu rendes, qu'il rende, qu'elle rende, que nous rendions, que vous rendiez, qu'il rende, qu'elle rende. Türkçe'ye ben geri vereyim gibi bir karşılık verir. Yine je şahıs zamiri üzerinden yazdığımızda. Hemen yanında conditionnel présent çekimi var. Yani koşul şart kipinin présent çekimi. Je rendrai, tu rendrais, il rendrait, elle rendrait. Ses hep aynı bitiyor çünkü bakın burada bitiyor. Je rendrai, tu rendrais, il rendrait, elle rendrait. Nous rendrions, vous rendriez, nous rendrions, vous rendriez, il rendrait, elle rendrait. Bakın il rendrait, elle rendrait. Ses de burada bitti. Türkçe'ye verdiği karşılık. Je rendrai, ben geri veririm gibi bir karşılık verir. Conditionnel présent'ı ya politezde kullanıyoruz. Yani bir şeyi nazikçe söylemek için, sormak için ya da si cümlelerinde kullanıyoruz. Yani eğer diye başlayan olasılık, ihtimal belirttiğimiz cümlelerde. Ve la fin de la vidéo, rendre fiilini yani Türkçe'ye hem geri vermek hem de etmek Kılmak anlamlarını veren fiili, fiilin çekimlerini ve bu çekimlerin telaffuzlarını incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.